Bymas'ı neden aldık? Bakın bunlar gerçekten çok saçma sorular. Kendimi gerçekten Acun Ilıcalı abi, sana gerçekten kötü konuşmamak için kendimi zor tutuyorum. Ya biz erkek erkeğiz ya, beş kişi. Kendi aramızda dönmekten bıktık. Bir kişi daha alalım dedik. Hoşumuza gidiyor. Seviyoruz. İkili ikili olduk şimdi herkes. Niye olabilir abi? Niye olabilir? Altıncı oyuncu, bir takımın altıncı oyuncusu niye olur? Futbolcunun niye yedeği var amına koyayım? Futbolcunun niye yedeği var oğlum? Niye on bir kişi oynamıyorlar? Niye yedekler var amına koyayım? Niye yirmi bir kişiler? Böyle düşün yani. Böyle düşün. Ee, Goldoran G C S G O üç T L göndermiş. Bymas kimin yerine geldi? Ne için geldi? Açıklar. Bymas takımın altıncı oyuncusu. Ee, takımda herhangi birinin sağlıksal, vizesel, ne bileyim oynamak istemediği zamanlarda oynayacak bir isim ve aynı zamanda yedek bir oyuncu olduğu için ana kadrodaki oyuncuların daha fazla e, bu oyunu oynamasını, daha fazla motive olmasını sağlayacak bir şey. Çünkü her an yerine o oyuncu geçebilir. E, bu sebeple dört beş sebebi var. Mesela örnek veriyorum, ben şu an kötü oynuyorum. Canım oyun oynamak istemiyor. Canım ailemle vakit geçirmek istiyor. Canım bir yere gitmek istemiyor, bir şey yapmak istemiyor, bir şekilde olabilir. Yönetime söylüyorsun, diyorsun ki ben oynamak istemiyorum bu turnuva, benim yerime bu adamı alın deyip oynatabiliyorsun gibi sebeplerden dolayı bu adamı oynatabiliyorsunuz
Hmm. Enteresan olmuş birazcık. <laughs> Açıkça söylemek gerekirse garip. Beklemiyordum böyle bir şeyi. Evet Emre oldu. Foren altı. Teşekkür ederim. Çok sağ ol subs olduğun için. Toksiklikten diyorlar, doğru mu sence? Ben ondan olduğunu düşünmüyorum abi. Ben bilmiyorum. Özgür'ün disiplinsiz olduğunu duymuştum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Tabii ki kendi hayatı ve kendi kararı.
Yani oyundaki performansından ziyade dışarıdaki hayata da önem veriyorlar. Dışarıda ne yaptığına, neler yaptığına, işte nasıl çalıştığına falan. Fark ettiyseniz lan woxic çok uzun zamandır zaten F P S falan da oynamıyor doğru düzgün. Hani kendini üst katta tutmak için bir şey yapmıyor yani. Ama bence şimdi olacak senaryoyu size anlatayım. Aradan bir süre geçecek. Yani olacak senaryo şimdi bunlar bu kadroyla oynayacak. Sonra bir bakacaksın tutunamayacaklar. Ondan sonra Chris'e takımdan çıkaracaklar. Sonra geri alacaklar şeyi, woxic'i. Olacak senaryo bu olacak. Bunun olmaz senaryosu da yüzde seksen veriyorum buna. Gerçi en başlarda iş yapmaya başlayacaklar. Çünkü Christian'ın A P'si kötü değil. Hatırlıyorum ben çok iyi sahneler onun A P'sinden. Karriga'nın komutları çok kötü. Ben buna güven, ben buna inanmıyorum. Evet evet ya. Normal mod oldu kanka. Çok çok iyi oldu bu arada. Teşekkür ederim. Tekrar rica ederim, ne demek.
E onlar şu an bootcamp'teler. Bootcamp'te mi takımdan çıkardılar abi adam? Onu anlamadım ben. Ne demiş? Adam özel hayatını gündeme getirme ne kadar etik. Bak senin hakkında olumsuz bir şey konuşmadım. Ben olumsuz bir şey konuşmuyorum ki oğlum. Olumsuz ne konuşacağım? Ha gidemedi mi? Ben gitti zannettim ya bu arada. Bootcamp'e şeyde Almanya'daki, Hamburg'daki. Ha, okey. Anladım. Karnım aç olduğu için birazcık şey yiyorum ya. Çerez yiyorum biraz. E S var kim var bilmiyorum ki ya. Asas bayağı gibi. Bence de Vox'tan Mousesports'taki en iyi oyuncu normalde. Bana göre öyle. Bayağı iyi A P, çok impact'i var oyunda.
Bymas da fena değil bu arada ha. Söyleyeyim size de. Kötü değil yani. Öğreniyor yavaş yavaş. Gelişecek kendini daha fazla. Ben zaten baş söylemiştim gelişecek diye. Bak şimdi mousesports'a girdikten sonrasında göreceksiniz ki şu an oynuyor hatta onlarla beraber. Başlamış antrenmanlara falan onlar.